Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan herkese selamlar, sevgiler, saygılar inşallah. Nasılsınız, iyisinizdir. <clears throat> Biraz e, araç içerisinde e, canlı yayın yapıyorum. Hafif karanlık var ama olsun. Mühim olan sesimiz sizlere ulaşsın arkadaşlar. Sesim net bir şekilde geliyorsa sıkıntı yoktur. Borsamız dokuz binleri kırdı. Çok güzel, artık on binlere kadar yolu var arkadaşlar. Bundan sonra artık yükselişimiz devam edecek. Çok güzel hisselerde kazanmaya devam edeceğiz. Bakın Tuğçelik hissesi dün bölündü. on üçlere düştü. Biz dedik ki kesinlikle bölünmeye gireceğiz. Yükseldikten sonra satacağız dedik. Tuğçelik bugün tavan yaptı. Kafein tavan yaptı. Jantsa iki yüzlere gideceğini söyledik. Hala söylüyoruz. Bugün tavana yakın yaptı. Tavan yaptı. yüz altmış yedilerde ben aylık hedefte Jantsa'nın güzel bir hisse olduğunu, ihracat ihracatta güzel, ülkemizin güzide ihracat otomotiv hisselerinden olduğunu düşünüyorum ve yüz otuzlardan yüz yirmi beşlerden vermiştim ben Kasım aylarında. iki yüzleri hedef olarak göstermiştim. Hala iki yüzleri hedef olarak gösteriyorum ve bir aylık süreç içerisinde de ben Jansa'nın inşallah iki yüzleri göreceği kanaatindeyim. Hayırlı akşamlar Mustafa Özdoğan. Ee, Hollanda'ya selamlar olsun. İzleyip göreceğiz demiş. on binlere gidelim. İlk hedefimiz on binler. Daha sonrasında on bir on iki binlere yükseleceğiz ama ilk hedefimiz olan dokuz bin yüzleri kıralım. Daha sonrasında inşallah daha da yükselişler olacak. Aynen, artık bu akşam araç içinde canlı yayın yapıyorum. Sesimiz sizlere ulaşsın yeter. Fatma Çetin Hanım, Kozaklı'dan geldik, Kaplıcalardan geldik. <coughs> Dobur hareketlerini demiş. Dobur seksen oldu. İnşallah daha yükselişler olacak. Aleyküm selam. Gürbüz e, Top da. Aleyküm selam. Herkese tek hoş geldiniz diyelim. Burvayı e, tutmaya devam tabii ki. Daha yüz ellileri daha ilk hedefimizi daha görmedik. Yükselişler olacak. İnşallah daha güzel e, yerlerde satacağız Burvayı. Jantsa'ya üzerine konuşuyorduk. Jantsa e, otomotiv sektöründe güzel parça üreten, adı üstünde jant üreten, ihracat ülke ihracatına katkıda bulunan bir hisse. yüz yirmilerden vermiştik, yüz otuzlardan vermiştik. Hedef e, ses nasıl? Ses iki yüzlere kadar gelecek. Ses son videoyu neden sildiniz demiş. Bir, bir saat önce bir video yapmıştım ama internette sıkıntı olduğu için e, e, anlaşılmamıştı. E, biraz daha iyi çeken bir yere geçtik araç içerisinde. İnşallah e, sesimiz de iyi geliyorsa bu canlı yayınımızı devam edeceğiz. O, o video e, internette <coughs> sıkıntı olmuştu. O yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olmayan arkadaşlar, yeni gelen kardeşlerimiz bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. E, beğenilere basınlar. Her günkü canlı yayınımı izleyen değerli kardeşlerim de beğenilere basmayı bir alışkanlık haline getirsinler. E, ses görüntü güzeldir. E, zaten araç içerisinde biraz bulanık olsun. Her videomuzun aynı olması mümkün değil. Sesimiz ulaşsın sizlere inşallah. E, güzel. Kumsal neredesin demiş. Nevşehir'deyim ben. Nevşehirliyim kendim ama araç içerisindeyiz malumunuz. İnternetin biraz daha çektiği yerlere ulaşmak istedim. Çünkü bir saat önce bir canlı yayın yaptık. Evde e, nette biraz sıkıntılar vardı. Çekemedik, anlaşılmadı. Bu yüzden araçla biraz e, internetin çekebildiği bir yüksek bir alana çıktık. Aracımızın içerisinde canlı yayını bu şekilde yapacağız. Çünkü endeksimiz, borsamız yükselmeye devam ediyor. Biz de bu dönemde canlı yayınlarımıza ağırlık veriyoruz. O yüzden e, kusura bakmayın. Her zaman canlı yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Kanalımıza yeni gelen, bakın abone olmayan, daha önce izlemeyen arkadaşlar kanalımıza bir zahmet abone olsunlar. Ben görüyorum e, yeni gelen kardeşlerimiz var. Bunlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Sökev'in gıdaun, yani gıdalar Sökev'in olduğunda yükselişler olacak. Gıda hisselerinde hareketlilikler e, bekliyoruz. O arkadaşlar daha güzel hisseler. V B T yazılım yükselişe devam edecek. Edip yirminin aşağısında orta uzun vadede alınır Edip. Biraz pek hareketlilikleri olan bir hisse Edip. Ama şu an ideal alınabilecek fiyatlarda e, beklemenizi tavsiye ederim değerli kardeşlerim. Link hareketlilik olacak. Yaprak sütte hareketlilik olacak. Sıkıntı yok. Bekleyin. Hani acele etmeyin. İlla bir hisse sürekli tavan yapacak diye bir durum yok. Arda yazılımı bakın yirmi küsürlerden vermiştik. Sürekli tavandı. Bugün de tavan yaptı. elli yedilere kadar gitti. Onda da Arda yazılımda da bayağı beklemiştik ama güzel geldi. Borsa fırsat verir mi tekrardan demiş. Seçim öncesi düşüş olma ihtimali nedir? Buralar zaten alım yerleri, fırsat yerleri arkadaşlar. Buralardan da alabilirsiniz. Daha borsa tam olarak hareketlenmedi. Ee, kafein uzun vade hedef nedir olabilir demiş. yüz yetmişler. Kafeinde uzun vade hedef yüz yetmişler, zaten yetmişlerden geliyoruz. Hocam memleket neresi demiş. Nevşehir olduğunu söyledik. Fonet'te hedef on beşler ama on üçleri görünce satabilirsiniz değerli kardeşlerim. Beğenilere basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda yüz kişi var canlı yayınımda. Lütfen bir beğenilere basalım. Ee, yeni gelen, kanalımızı yeni görenler E, borsa kanalımıza yeni ulaşanlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Şu an kanalımıza abone olmayanlar da kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerim de açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut arkadaşlar. Yücel Çalışkan sizin fikriniz çok önemli demiş. Kontrolmatik'te demiş. Kontrolmatik çok güzel yatırımlar yapıyor. Uzun vade alınır. Kontrolmatik'ten hiç korkma. Zaten halka arz olduğundan beri sürekli kazandırdı. Kumsal Hanım kaç yaşındasın demiş. Yani yaşımı neden soruyorsunuz anlamadım. O kadar önemli mi? E işte bu kardeşlerimiz, yeni gelen kardeşlerimiz bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında e, WhatsApp numaram mevcut. Tuğçelik alınır mı demiş. Ben bölünmeden önce alın demiştim. Buralardan alınır ama uzun vade için. Biz on üçte şu an on beşlere yakın satacağız inşallah. Karımızı alıp çıkacağız. Yunsan beklemeye değer mi demiş Mustafa Özdoğan. E, tabii ki değer. Yunsa e, beklenir. E, daha birçok hisseler hareketlenecek. Kesinlikle birkaç hisseye de bağlı kalmayın. Arda Yazılım çok güzel gitti. Gerçekten de bizim benim beklentimden de daha güzel gitti. E, iyi ki vermişiz, iyi ki almışız Arda Yazılımı. Durdo'yu beklemeye devam bakın. Durdo da aynı bir Fonet gibi. Fonet de bölündükten sonra ne yaptı? Bölündü. Bölün, bölünmeden önce yükselmedi. Sonrasında bölündü. Bölündükten sonra da belli bir ara fazla yükselmedi. Herkes Fonet'i satmak istedi. Hatta bana yazanlar vardı hocam artık yükselmez, satalım mı Fonet'i? Biz bekleyin bekleyin dedik. Bakın yedilerden on ikilere kadar geldi. Birkaç günde tavan gitti. Durdo da aynı Fonet'in yaptığı hareketleri yapacak. Tofaş nasıl hocam demiş. Tofaş malumunuz ülkemizin güzide otomotiv hisselerinden birisi alınır. Ford Oto temettü içinde alınır. Bunlar otomotiv hisseleri şu dönem içerisinde açıkçası alınır. Kısa vade gitmez mi demiş. An, anlayabilir miyiz hocam kontrolmatik? Şu an için kısa vadede kontrolmatiği düşünmüyorum ben açıkçası arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen kardeşlerimiz bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Katıl butonundan da kanalımıza destek olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Borsa endekse göre hala yükselmeyen var mıdır? Kısa vade iyi kazanç lazım demiş. Tabii ki yani borsa yükseldi diye bütün hisseler yükselmedi. Bazı hisseler hala iki sene, iki sene önceki aynı fiyatında duranlar var. Beğenilere basmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Katıl butonundan da destek olabilirsiniz. Maddi manevi destek olabilirsiniz. Beğenilere basarak destek olabilirsiniz. Kanalımızda biliyorsunuz hafta içi hafta sonu fark etmeksizin her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Size orta uzun vadeli hisseleri canlı yayınlarımızda e, veriyoruz.
Her gün canlı yayınlarımızı takip etmek isteyenler kanalımıza abone olabilirler. Q N B finansal kiralama B D S gidiyor. E, alınıp beklenebilir. dört bin lira kadar yolu var. Q N B finansal kiralamanın. Cates'i sormuş. Cates şu dönemde halka arz olmuş hisselerde bir düşüşler var. Hocam Reeder gider mi demiş. Reeder satış yerimiz elliler. Halka arz olmuş hisseler artık halka arz furyasından biraz millet e, usandı. Artık yani biraz dikkat edin, bu halka arz olmuş hisseleri alırken elinizde patlamasın. Yükselen çelik alınır mı demiş. Koca Çelik, yükselen çelik, çelik hisselerinde hareketlilikler olmaya başlayacak inşallah önümüzdeki zaman çelik zamanı. Kale ne olur demiş. Sanırım Kale Seramik'i sormuş. Seyran Sarıkaya e, ideas sormuş. Kale Seramik tekrar yüzleri aşar. Klimasan bir yıldır yirmi otuz arası durdu. Şimdi hareketlenir mi demiş. Daha hareketlenme zamanı değil. Biraz yaz yaklaşsın. Adı üstünde Klimasan yaza doğru hareketlenir. Naten için ne düşünüyorsunuz demiş. Naten güzel bir hisse, alınır, beklenir. Orta vadelik bir hisse. Asuzu, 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 Asuzu'dur. Yine bir otomotiv hissesi. Alınıp uzun vade beklenir. Uzun vade değil. on bir on iki binleri görene kadar arkadaşlar. Hocam maşallah her gün yayın açıyorsunuz. Bize cevap vermiyorsun demiş. Sorduğunuz soruya bağlı. Şimdi hep aynı sorular sorarsanız, hep aynı hisseleri sorarsanız bir canlı yayın içerisinde de sürekli aynı hisseden bahsetmek olmaz. Onun için eğer o hisseden bahsetmiyorsam canlı yayın bittikten sonra tekrar baştan sarın. Bakın ki illaki o hisse için yorum yapmışımdır arkadaşlar. O yüzden e, kusura bakmayın. Aleyküm selam. Gesan'ı yorumlar mısınız demiş. Gesan bazı kişilerin sürekli pazarladığı bir hisseydi. Ta halka arz olduğundan itibaren iki senedir sürekli pazarlanıyor ama Gesan e, çok güzel ihaleler de aldı. Ama buralardan alınmaz. Ben Gesan'ı şahsen buralarda almam. Kanalımızda kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. S P K uyarınca e, halka açık kanallarda al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. E, verdiğimiz hisseler kesinlikle takip amaçlı kendi yorumlarımızdır. Yeni gelen halka arzlar için ne düşünüyorsunuz demiş. Limak dün geldi. Bor şeker gelmişti. E, bor şekere girilir. Limak'a da girilir açıkçası. E, ben diğerlerinde fazla e, bakmıyorum. Hayırlı akşamlar demiş. Aleykümselam İskender. Kanalımıza yeni gelenler, canlı yayınımıza yeni akşamlara hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Agrot uzun vade fiyat nedir demiş. elliler kardeşim Fuat Zengin kardeşim elliler. Kanalımıza abone olmayanlar, kanalımıza yeni gelenler bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Beğeni butonlarına bassınlar değerli kardeşlerim. Diğer e, e, paylaşım alanlarda da videolarımızı, kanalımızı paylaşmayı e, unutmayalım. Fikri Çebiçli, hayırlı akşamlar. İbrahim Koç, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim.
Bazı kardeşlerimiz hocam son zamanlardaki videoları biraz uzun tutuyorsunuz demiş ama hepinizin sorularını yanıtlamak e, uzun oluyor. Bu yüzden canlı yayınlarımızda sizlere elimizden geldiği kadar e, cevap vermeye çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, sizler de kanalımıza destek olun, beğenilere basın, kanal katıl butonundan destek olun. Her günkü canlı yayınlarıma katılan kardeşlerimiz var. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Kanalımız sizler sayesinde büyüdü. Sizler sayesinde bizler kazandık. Sizler kazandınız. İnşallah da kazanmaya devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Vedat Koç hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Beğenilere basalım değerli kardeşlerim. Şu an canlı yayınımda doksan kişi var. doksan kişi bir beğenilere bassın. Bu beğenilere biraz e, çekingen davranıyorsunuz arkadaşlar. Neden basmıyorsunuz bilmiyorum. Yani aslında şu an hemen doksanı bulması lazım. Kanalımıza abone olmayanlar da zaten kanalımıza abone olsunlar. Angen'i yorumlar mısınız demiş. Angen'i satabilirsin artık. Yani Angen'i de beklemeye değmez. Zoren beklenir. Zoren enerji güzel ise, ucuz bir ise. Hakan Koçyiğit hoş, Koçyiğit hoş geldin. Ülkemin her şehrine buradan selamlar olsun. Malatya'ya, İstanbul'a, Trabzon'a, Aydın, Didim'e, ülke dışında Moskova, Hollanda, Almanya, İngiltere, her yere selamlar olsun. Bizi izleyen ülke içinde, ülke dışındaki bütün vatandaşlara, bütün takipçilerime sevgiler, saygılar olsun. Kanalımızı yeni bulanlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Şu an yüz elli kişi var. Bir abone olsunlar. Jansay'ı sormuş Kakkoş. Elazığlı olsa gerek. Söyledik. Hedefimiz iki yüzler dedik. Hala hedefimiz devam ediyor. Fine, K N B Bankası'nı sormuş. Bankalar, K N B Finansal kiralama mı bankası mı? Ee, onu bir öğrenelim. Bankaları tekrar söylerim. Katılım hisseleri değildir. Hocam Türk Hava Yolları'nı kaçtan satalım, kaça gider demiş. Beklemeye devam edelim. Hava Hanım daha çıkacak inşallah. Beğenilerden ücret almıyoruz deyin sene hocam demiş. E, <laughs> beğenilerden tabii ki ücret almıyoruz. Beğenilere basın değerli kardeşlerim. Kanalımıza abone olmayanlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Hatsan güzel gitti. Ee, ama artık Hatsan yükseldi. Güzel yükseldi. Buralardan alınır mı? Bence değmez. Söke'yi kaçtan satalım demiş. Bir yükselsin bakalım. Ee, ona hedef koyacağız. Ee, beğenilere basalım. Kanalımıza abone olalım. Hoş geldiniz. Yeni gelenler kanalımıza, yeni katılanlar, kanalımızı yeni keşfedenler kanalımıza bir zahmet abone olsunlar değerli kardeşlerim. Yasemin Hanım merhaba, hayırlı akşamlar, hoş geldin. Borsamızda hedefimiz dokuz bin yüzler kırdıktan sonraki hedefimiz on binler. on binlerden sonraki hedefimizi kıdem kıdem söyleyeceğiz. Şimdi birden yüksek kıdemi söylemeyeceğiz. Bakın ilk hedefimiz aslında yazın ne demiştik? sekiz bin beş yüzler demiştik.
Aleyküm selam Uras kardeşim. Hatay'a selamlar olsun. Tüpraş bekleniyor. Çok güzel hisse Tüpraş. Irmak Sever hoş geldin. Aleyküm selam. Ee, Yücel Çalışkan, başka kanallar beni ilgilendirmez. Beni benim kanalıma abone olan takipçilerime ben elimden geldiği kadar yardımcı yapıyorum. Bazı hisselerde bazı sırf izlenmek için kanal açanlar var. Ben Saffet Öztürk müydü kardeşin adı? Saffet Öztürk'ün ben borsacı olduğu kanaatinde değilim. O bir YouTuber. YouTuber'ını, izleyicisini takip etmek için attığınız başlıklara da bakarsanız hep uyduruk başlıklar atıyor. İlginç başlıklar atıyor. Manipüle edecek başlıklar atıyor. Yok borsa satıldı gibi manipüle edecek hisseler satıyor. Bu yüzden ben Saffet Öztürk gibi arkadaşlarım borsacı değil, YouTuber olduğuna kanaat getirdim. O yüzden fazla izlemiyorum. Semra Şahin hoş geldiniz. Yani şimdi bazıları bakıyor ki e, YouTuber'lık yapıyor. E, borsayı ona uyduruyor. Kendi borsacı değilse bile ona uyduruyor. Ben bunu Saffet Öztürk arkadaşı öyle görüyorum. Bilmiyorum hangi YouTube kanalları izliyorsunuz. Beğendiğiniz YouTube kanalları hangileri bir yazın bakalım arkadaşlar. Benim kanalım haricinde hangi kanalları izliyorsunuz? Hangi kanalları beğeniyorsunuz? Hangi kanallardan memnun değilsiniz? Bir, bir bakalım, ben de merak ettim açıkçası. Belki sizlerden öğrendiğim bir kanallar olur. Bakarım, diğer kanallarda hatalarını görmüş olurum. Beğendiğiniz YouTube kanalları hangileri veya beğenmediğiniz hangileri bir yazın bakalım arkadaşlar. Aleyküm selam Berra Hanım. Dün Tuğçelik dediniz, bugün tavan, tavan oldu demiş. Aynen Ali Bey kardeşim, hatta daha önceki günlerde alıp bedelsizine girilmesini söylemiştim. Bugün de tavan yaptı. yirmi beşlerde satacağız inşallah. Durdu. Acele etmeyin arkadaşlar. Durdu da gelecek. Kimseyi izlemiyorum. Sadece seni izliyorum demiş hemşerim demiş Ahmet Koçak, sağ olasın. Allah razı olsun. Ben sizlere kesinlikle e, manipüle edecek hisseleri kesinlikle vermem. Kendim ne alıyorsam sizlere de onu aldırırım. Zaten beni izleyen herkes biliyor. Mersin Mut'a selamlar Hakan Demir kardeşim. İnşallah e, zamanımız olduğu zaman bir e, Mut tarafına geldiğimiz zaman bir çayını içeriz. Para Göz kanalı demiş. Ben açıkçası o Para Göz kanalını gördüm. Bir, birkaç kişi söyledi. O arkadaş e, yeni açtı kanalı. Zaten kanalı açtığında da e, borsa kanallarına tepki olarak açtı. Yok şöyleler, yok böyleler dedi. Ondan sonra tekrar kendisi döndü YouTube kanallarına. Ya hatta eski videolara bakarsanız saçma saçma videolar, sonra bazı kardeşler öyle işte o Para Göz kanalındakinde ben borsacı olduğuna inanmıyorum. O da seslendirme sanatçısı. Bazı e, videoları seslendirme yapıyordu. Sonra bizlere tepki olarak yok borsa kanalları şöyle böyle, kasa kanalları böyle diyerek kendine bir yer edinmeye çalıştı. Ben Para Göz'ü de açıkçası sizlere tavsiye etmem. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim.
Yeni gelen e, Almanya'ya selamlar olsun. Kanalımıza abone olmayıp da yeni kanalımızı kesme, keşfedenler şu an yüz seksen kişi var canlı yayınımızda. Hem beğenilere basıp hep kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Biz her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Her gün sizlere borsa hakkında bilgiler vermeye çalışıyoruz ve kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Sizler de inşallah kanalımıza e, abone olun. Beğeniler butonuna basın. Kanalımızı diğer sosyal medya platformlarında önermeyi de unutmayın. Osman kardeşim biz seni izliyoruz. Sıkıntı yok. Gayet olumlu yorumlar var demiş. E, teşekkür ederim. Borsa Gakko'mu sormuş. Onu pek izlemedim. Şu an bir şey demek istemiyorum. Ama var tabii ki mesela e, Ahmet hocamız var. Ahmet Beğendi hocamız en başarılı borsa kanalı. Güzel, beğeniyorum. İzliyorum da. E, yani beğendiğim bir kanal. En başarılı borsa kanalı. Genç borsacı var. Biraz e, bilgisi az genç borsacı kardeşimizin ama olsun, bir araştırma içerisinde o kendisi de. E, var yani birkaç benim de izlediğim e, var YouTuber kanalları ama çoğuna bakıyorum birçoğu borsacı değil. Sadece YouTuber. YouTuber'lık yapmak için borsayı kullananlar var. Bunlar da tabii ki insanları yanıltıyor. Olumlu olumsuz hisseleri veriyor. O <coughs> borsa tecrübesi olmadan alsatları söylemesi bence onlar sıkıntılı arkadaşlar. Katılım endeksine dikkat ediyorum demiş. Yani biz de bazen hisselerimizi söylüyoruz. Bu e, hisseler katılım hisseleri diye. Berranur Karakoyun selamlar olsun. Ben sizi takip ediyorum. Alım yapacağım da sizin verdiğiniz hisseler demiş. Teşekkür ediyorum. WhatsApp grubuma üye olabilirseniz hafta içi her sabah WhatsApp grubumuzda canlı, e, canlı yayınımız haricinde her gün WhatsApp grubumuzda kısa, orta, uzun vade hisseler veriyoruz. Burcu Sarı hocam Panelsan'da hedef fiyat neredir demiş. Yüzleri göreceğiz inşallah. Beklemeye devam Panelsan'da. Borsacı Dede var demiş. Borsacı Dede'nin YouTube kanalı yok ama Borsacı Dede tabii ki tecrübesiyle birçok bilgiler veriyor. Bizler de paylaşıyoruz videolarımızı. Borsacı Dede ismi Mehmet Irmak amcamızın, e, Samsun Vezirköprülü ama Kasımpaşa'da oturuyor. Yılların tecrübesi var. Biz de onların videolarını paylaşıyoruz. Borsacı Dede'ye, Mehmet Irmak amcamıza da buradan selamlar olsun, anmış olalım. Ali hocamdan şaşmayın arkadaşlar demiş. Selamlar olsun Kadir Parlakkaya kardeşim, teşekkürler. Nasıl üye oluyoruz WhatsApp'a demiş Osman kardeşim, her zaman söylediğim gibi bak açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Mustafa kardeşim açıklamalar kısmında sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Gülistan Çağdaş selamlar. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında var. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. WhatsApp'tan yazıp iletişime geçin. WhatsApp grubuna sizleri ben alacağım. İletişimden sonra elinizdeki portföye de bakarız. Ayrıyeten de e, Grubumuza alırız değerli kardeşlerim. Görüşmek üzere diyeceğiz. Kanalımıza yeni abone olan herkes bir beğenilere bassınlar ve kanalımıza abone olsunlar. Ahmet kardeşim benim, Ali hocama güvenin, he dedi çıkıyor demiş Ahmet yeğenim. Teşekkürler. Bizleri izleyen birçok kişiye buradan sevgiler saygılar olsun. Şu an canlı yayınımızda yüz altmış kişi var. Bu yüz altmış kişiden kanalımıza abone olmayanlar varsa inşallah kanalımıza abone olsunlar. Mustafa Tınaz, ama gerçekten seni takip ediyorum hocam, başkasın demiş. Teşekkür ederim. Ee, gitmiyoruz, buradayız. Yani beş on dakika daha birlikte oluruz, sıkıntı yok. Hoş geldin diyelim Mutlu kardeşim. Ee, Emin İş demiş. Emin İş gıdayı almış. Pardon, Emin İş ambalajı almış. Spek bir hisse, zararda olan bir hisse. Emin, Emin İş'ten fazla e, bulaşmayın yani Emin İş ambalajı. Mahmut Durak, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Gülşen Hanım hoş geldin. Nibas için yorumlar demiş. Nibas spek bir hisse olarak daha önceden altılardan doksanlara çıktı. Şimdi o grafiğe bakarak tekrar oralara çıkacak diyenler var. Ben bir YouTube'da denk geldim. Eski grafikleri gösteriyor. altıdan doksanlara çıkmıştı Nibas spek olarak. Oradan yakalananlar da tekrar on ikilere kadar düşmüştü. Bu spek hareketi grafik olarak gösterip bize tekrar oralara çıkacağını söyleyen e, saf YouTuber'lar var. Bunlara ben YouTuber diyorum. Borsacı demiyorum. Onlardan uzak durun arkadaşlar. Nibas'ı da e, ben şu an için tavsiye etmiyorum. E, yine bir spek hareketlilikler olacak kanaatinde de değilim. Ama uzun vadede alınır. Tabii kar edilir. Çimento hisselerinde uzun vade şu dönem aldığınız bütün çimento hisselerinde kar edebilirsiniz. Doburu tabii ki bekliyoruz. Hulusi merhabalar. Ee, çimento hisseleri yükselecek dedik. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsunlar. Beğeni butonuna bassınlar. WhatsApp grubuma olmak isteyenler açıklamalar kısmına WhatsApp numaram mevcut. Allah'a emanet olun. Beğenilere basmayı unutmayın. Şu an yüz seksen beş kişi var. Bu yüz seksen beş kişi beğenilere bassın. Kanalımıza bir abone olsunlar arkadaşlar. Bekliyorum. Bir beğenilere basalım. Beranur bir beğenilere basalım. Kanalımıza abone olmayanlar da şu an yüz seksen beş kişi, iki yüze yakın canlı yayınımda kişi var. Beğeniler bir hemen yükselsin. Ee, kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsunlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.